Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ben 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 her zamanki gibi Cesur. Kapatın lan dersini. Dersini kit.
Birinci oldu.
Tamam oğlum. Ha, arkadaşlar dört kişi oynuyor ya Ersin. Ha, iyi oynayamıyor ya. He, antik oynuyor ya, iyi oynuyor o zaman.
Arkadaşlar.
Ne yapalım lan bugün? Ne bileyim.
Kavga Yaşar'la ben.
Vallahi yapalım ya.
Tamam o zaman kapıyı kapatın yap. Yeah.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ben sizlerle bugün sizlerle inanılmaz bir şey seçeceğiz. Yaşar'la ben kavga edeceğiz. Edeceğiz.
<laughs> Yaşa!
Arkadaşlar ben Cesur abimin ka-
Sap ve Resul kasları.
Arkadaşlar ben Cesur abimle Cesur abi şey dur Cesur abi dur.
Dur lan. Kaslara bak, kaslara bak be.
Cesur abi dur. Cesur abi bak. Arkadaşlar dur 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 tamam.
Sık bakayım sana kaslarını.
Dur bir şey söyleyeceğim ya.
Arkadaşlar bende ne var?
Dur bir şey söyleyeceğim.
Ha Allah belanı versin ha.
Söyledim. Arkadaşlar ben bu halde ama ben Cesur abimde Cesur abimin kanalında video çekmiyordum. Şimdi çekiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar yarın da yaşa, yaşarlarda çekeceğiz video. Di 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 di.
Ama P U B G videosu olacak.
Arkadaşlar her gün iki tane video çekeceğiz.
Arkadaşlar benim bir klibim var çok güzel.
Nasıl lan? Hangi?
Ne biliyor musun? Bir milyon şarkım geliyor.
Hayır lan.
Vallahi. Bir milyon şarkım geliyor vallahi.
Uyduruyor mu?
Okudun mu? Arkadaşlar var ya Cuma günü arkadaşlar yarın yarın saat bu saat dokuz buçukta benim klip şarkım var.
Arkadaşlar ben Şerkoki kızını ben o soldum bir kere yani.
Bir milyon şarkım var.
Gerçekten yapalım mı?
Yapalım.
Tamam.
Arkadaşlar yarın klip şarkımız var, unutmayın.
Ama arkadaşlar hani hani Enes Batur'a mı özenmiyoruz biz.
Saat kaçta olsun?
Biz hatta bir şarkı okuduk.
Ama çocuğuyuz yani. Yeah.
Biz hatta bir şarkı okuduk ama kusura bakmayın küfürlü. Koyana koyana koysunlar anana yasalar koyanı ananın amına.
<laughs> Bu boş ver be. Arkadaşlar ne yapalım lan?
Ne bileyim ben ya.
Açılan gülmeme açılan falan.
Ee, klip şarkı yapalım.
Arkadaşlar bunu biz var ya. Şimdi mi yapsak, bu videodan sonra mı yapsak, şimdi mi lan yapsak?
Ne bileyim.
dört dakikada yapalım.
Tamam.